Basıyoruz. Basmaya devam. Abi lütfen ver. Abi lütfen. Oley be. Ya abi çıktı bu arada Ali abi. Abi sana bir şey diyeyim mi?
Hayırlı olsun kardeşim.
Çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada bug'ını buldum galiba. Dostlar hepinize merhaba, ben Carl. Bugün gördüğünüz üzere 6917 UC'miz var. Bu UC ile ne yapacağız? Tabii ki de SKS açacağız yani. Bu soru olamaz. Geliyoruz şöyle. Sandıklara giriyoruz. Metal karışımı hazinesi. Bunu açacağız abi inşallah hayırlısıyla. Ya inşallah çıkar ya. Bir tane yani bir defa açıyorum, adettendir sizin için. Hadi bismillah. Şunu açmadan önce bir like atarsanız çok mutlu edersiniz beni. Like atıp yorumu da abanırsanız çok tatlı olur. Sizin için bir tane hemen patlatıyorum. Evet, çöp çıktı. Şimdi 540'lara geçiyoruz hayırlısıyla, bismillah. Hadi Allah'ım sen yüzümüzü kara çıkartma. Hadi bakalım. Paraşüt. Oley be. Arkadaşlar ilk onludan çıktı, şaka gibi ya vallahi. <laughs> Çok iyi abi, vallahi 10 numara ya. Devam edelim, bir onlu daha açalım. Hadi bakalım bismillah. Şöyle. Şöyle. Dön dön dön. Paraşüt çöp. Şaka yapan ya. Ya şaka yapan ya. Ver ver. Eyvallah, thank you. Şimdi çık buradan, gel buraya. Bir onlu daha patlatıyoruz bu şekilde. Bir totem yapalım. Şöyle basalım hepsine, basalım bir an. Evet, açıyorum onluyu. Full onlar odaklıyız şu an. Yok, bu lazım değil. Ya tüh, çok kötü çıktı. Bir onlu daha patlatıyorum. Şöyle bir totem yapalım. Hop, vurdum bir onluyu da. Hadi dönüyor dönüyor. Yeter artık, verme şunu ya. Çık buradan, gel buraya. Evet. Bu sandıktan sonra muhtemelen şey olacak. Bir tane birli vuruyorum. Evet, gene çöp çıktı. Bir onlu açıyoruz. Bu kadar zor mu çıkıyor la bu? Aa, deli midir nedir? Evet, buradan birli açıyoruz. Bak totem ne biliyor musun? Full boyaya basacaksınız. Boya malzeme. Size tak SKS verecek. Rezan. Bak arkadaşlar taktik bu. Bu arada şans tamamen çaktırma. <laughs> Evet, son kaldı 3 tane malzeme. 4000 UC'ye 3 tane malzeme lazım arkadaşlar. Bir onlu daha vuruyorum. Hadi bakalım bismillah. Geçli vuracağım bu sefer.
Paraşüt. Verme artık şu uçan şeyden ya. Kurban olayım. Hızlı şekilde şuradan 30 UC alalım. Kapatalım burayı. Şöyle bir onlu daha vuralım. Oo, bum. Hadi. Çok iyi. Son iki tane. Çok iyi, çok iyi. Bir malzeme bir malzemedir. Çok iyi. Aşırı iyi. Baya baya iyi. Hadi be. Bir tane birli vuruyoruz. Hadi. Ah be oğlum. Verme şunu işte, kurban olayım. Gelelim hızlı bir şekilde sandıklara. Şöyle. Dönüyor, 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 dönüyor. Hop boya. Allah belanı vermesin ya. Allah belanı vermesin ya. Bu nedir arkadaşım? Totem yapıyorum hızlı bir şekilde. Bak. Malzemeye basacağınız SKS verecek arkadaşlar. Olay bu. Hop deniyorum hemen hızlı bir şekilde. Hadi oğlum. Ya şöyle iki tane ya. İki tane mi? Üç tane mi? Ne vereceksin ya? Ya yok, istemiyorum bunu ya. Gözünü seveyim, bunu verme bana. Yanlış totem mi yaptık anlamadım ki. Tamam. Şuradan da şunu alalım hızlı bir şekilde. Bir tane birli patlatıyorum. Hadi oğlum. Ver be bir şey. Hop. Çöp çıktı. Şöyle vuralım bakalım. Hadi verme bunu. Ya kurban olayım, bunu verme ya. Neyse, aynı totemi tekrar yapalım. Bunun ikisinin üstüne basacaksınız. Şöyle. Bas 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 bas. Ondan sonra tak. Aç diyoruz. Bize gene SKS veriyorlar. Bu arada bug'ı bu. Bunun bug'ı. Şimdi gelelim kaç tane şeyimiz olmuş. Bakalım. Sandığa gel. Öldürme efekti. Gelişmiş suret. Abi son bir tane lazım galiba. Bakayım. 1, 2, 4. Abi kurban olayım PUBG. Ozan abi sesimi duyuyorsan bir tane lazım bak, bir tane. Bak sesimi duyuyorsan ya Allah için. Bir tane birli vuralım. Hadi bakalım. Oo. Kurban olayım ya. Kurban olayım. Şöyle bir tane onlu vuruyoruz. Hadi şuradan bir tane, şurada 8. boya. Hadi be oğlum. Kader. Hadi açıyorum, bir totem yapacağım ya. Şöyle şunlara basalım. Ya SKS vereceğim, kurban oldum. Çıkar şunu. Acaba elime aldım diye mi gelmiyor? Dur. Çıkaralım hemen elimden. Bekle. Şöyle. Şunu takalım. Fakir adamız. Yani SKS'miz yok. Oyun bize acısın biraz. Gel buraya. Bas buraya. Buraya bas. Buraya bas. Buraya bas. Bunu, bunu, bunu seç böyle. O 540 lira. Hadi bir oyun.
Dön abi, dönmen lazım. Çok döndün. Çok döndün. Ya abi çok döndün ya. Ya şaka gibi ya. Ya bir tane malzeme lazım bize ya. Şöyle bir tane malzeme be. Bir tane. Evet, gördüğünüz gibi şöyle gelelim atölyeye, silahlara. SKS'ye geliyoruz. Bir tane malzeme eksik. Seviyeye atlatıyorum bu arada. UMP'de. Ya UMP demiş. Niye? Seviye atla. Hop. Öldürme efektini aldık. Daha demin UC'miz bitmişti. Ali abi aradık hemen. Abi UC lazım dedik. Adam şak diye 1360 UC yolladı. Buradan kendisine teşekkür ediyorum. Zaten şu an kendisi Discord'da arka planda. Ali abi buyur abi.
Rica ederim kardeşim, ne demek.
Ya sen nasıl bir kralsın ya.
Lafım olur be.
Ya tabi laf olur abi.
<laughs> Eyvallah eyvallah.
<laughs> Gel böyle abicim.
<laughs>
Hadi SKS. Ya yüzümüzü güldür be kral.
Elinden çıkar SKS'yi.
Harbi aynen. Totem şu arkadaşlar. Envantere geliyorsun. Bas silah. SKS'yi çıkarıyorsun. Bunu takıyorsun. Çıkarıyorsun. Takıyorsun. Tamam, boş yapmayalım. Gel buraya. Metal karışım. Bas üstüne. Allah'ım yüzümüzü güldür ya Rabbi. Bas şunların üstüne. Bir tane 540'da vurdum. Fişekli drop. Hadi. Döndü. Hayır maske değil. Ya set değil ya. Ya hadi git bir Allah aşkına işine git ya.
Abi bir tane set verdi ya.
Oo. Hadi. Hadi abi.
Yapma. Hayır.
Dostlar gördüğünüz gibi çıkmadı. Ama %98 bir tane şöyle bir 60'lık vuracağız. Allah'ım ya Rabbim. Abi. Bizim totemden yapıyoruz beyler. Basıyoruz üstüne. Evet. Basıyoruz üstüne. Şöyle. Basıyoruz. Basmaya devam. Abi lütfen ver. Abi lütfen. Oley be. Ya abi çıktı bu arada Ali abi. Abi sana bir şey diyeyim mi?
Hayırlı olsun kardeşim.
Çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada bug'ını buldum galiba. Niye biliyor musun? Bak 3 tur açıyorum. Üçünde de SKS çıktı. Nasıl çıkarttığımı söyleyeyim. Boyaya basıyorum, metale basıyorum, boyaya basıyorum, metale basıyorum. En son boyada bırakıyorum, sonra açıyorum. Böylelikle vallahi abi sen hiç çıkartamamışsın da.
Ya bizde o şans yok ya. <laughs> Biz çıkartamadık.
Şöyle Ali abiye adamın UC'siyle adama araba atıyoruz. Bu nasıl bir vizyonsuzluk ya? <laughs> Ne yazalım? Abi 1260 UC için teşekkür. Abi şöyle bir dakika.
Çıkar gölgesinde serinleyelim. Enter. Gel. Böyle telsizi kapat. O güm. Ali abinin canı sağ olsun. Nasıl bir krallık yaptıysa bize 1260 UC attı toplamda. Onun kanalı açıklama kısmında olacak. Yorumlarda sabitleyeceğim. Ona gidip o attığı son video var ya, EMP sandığı. Onun altına Carl'dan geldik yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ali abiye de buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Ali abi diyeceğim bir şey var mı?
Yok kardeşim, canın sağlığı. Bu videoya böyle bir 10.000 like gelir be.
Sen
Gelmez mi?
abi ne 10.000 abi, 10.000 izlenmiyor ki video.
<chuckles> Tamam, 5000 gelsin kardeşim.
<laughs> Ya şöyle 2000 dalından yenmez de işte 2000 de gelir mi? Akılda kalan soru işareti.
Ya bence 5 gelir kardeşim, 5 gelir.
Ali abinin hatırı için hadi 5000. Ali abi bu videodan sonra herkes sana şey yazacak.
Benim hatırım için.
Ali abi uç, Ali abi uç. Geçmiş olsun bu arada.
Uç uç, aynen aynen.
<laughs> Her neyse dostlar, görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.